Sorumlu tüketim. Modül 5'e hoş geldiniz. Bu modülü tamamlamak, öğrencilerinizin sorumlu tüketim kavramını anlamalarına ve iklim dostu tüketiciler olarak hareket etmelerine yardımcı olacaktır. Modülün ilk bölümünde, insanların tüketim alışkanlıklarının nedenlerini ve tüketim toplumunun özelliklerini açıklayarak konuya kısa bir giriş yapılacaktır ve doğal kaynakların aşırı tüketimine odaklanılacaktır. Modülün ikinci bölümünde, sorumlu tüketim kavramı ve sürdürülebilir tüketimden farkı hakkında bilgi edineceksiniz. Bu bölüm aynı zamanda sürdürülebilir yaşam tarzlarını da ele alacaktır. Ve bu modülün üçüncü kısmı, size çevrimiçi kaynaklar sunan bazı faydalı bağlantılar sağlayarak, Birleşmiş Milletler'in sürdürülebilir kalkınma hedeflerini ve özellikle sorumlu tüketim ve üretimle ilgili 12 hedefi kendi kurslarınıza entegre etmenize yardımcı olacaktır. Bu modüldeki yolculuğunuz sizi Z kuşağının tüketim alışkanlıklarının bir videosuna, satın alma nedenlerimiz hakkında ilginç makalelere ve sorumlu tüketim ve üretimi öğretmek için faydalı bağlantılara götürecektir. Bu modülün, iklim değişikliğiyle mücadele için eğitim içeriğinizi planlamanıza yardımcı olacağını umuyoruz.